İnsanların da gözünde canlanması gerekiyor ya. Burayı sen bir anlatır mısın? Ee, na- nasıl bir yerdeyiz? Peki Türkiye'ye gelmeye karar verdiğin günü hatırlıyor musun? Bunlardan sonra ünlü olmaktan vaz mı geçtin? Siz her zaman böyle bir özgürlüğüne düşkün ve bunun için mücadele eden bir kadınsınız galiba. Böyle bir anda insan ne hisseder? Yani haklı olduğumuzu bilmek ama o esnada kanıtlayamamak. Rihanna makyajı nasıl? Bir anlatsana.
Ya.
Gösterme, anlat çünkü bu sesli bir şey. Neden ismi Sen Ben O? Bu en basit soru. Çünkü sen, ben, o hakikaten anlatan hepimiz olabiliriz. Bazen tanıdık biri gibi gelebilir, bazen hiç yolların kesişmeyeceği biriyle tanışılır. Bu da tuhaftır tabii. Biri kendisini çok içten anlattığında ikisi de iyi gelir dinleyene. Böyle geri dönüp baktığınızda e, mutlu bir hayatım oldu e, diyor musunuz? Hep acıklı şarkı mı var sende ya?
Nesi acıklı ya <laughs> Allah aşkına, yıllardır söylüyorum, bana hiçbir şey işlemiyor.
Birkaç dakika oturabiliriz değil mi burada?
Tabii tabii.
Rüzgar da yokken.
Hı hı.
E, siz bir de böyle herkesi tersliyorsunuz falan. Bir an kullanırken böyle kendinizin gibi hissediyor musunuz o aracı? Böyle bir hayal kurar mısınız? Peki ne anlatıyor bu insanlar? Hayatlarını açıyorlar. Bazen yıllara yayılan hikayelerini, bazen o hikayeden bir kesiti paylaşıyorlar. Bir tür albüm gibi düşünebiliriz Sen Ben O'yu. Bir ses albümü. Anlatırken sohbet eder gibiler. Evet, bu albümün her bölümü belgesel kadar gerçek. Gerçek her neyse tabii. Ama her biri bazen bir öykü gibi de derin ve dokunaklı. En azından bence. Bazen insan böyle yaşıyor ama hani üzerinden bir geçmemiş oluyor. Hepsini birden tanımadığı birini anlattığı zaman daha bütünlüklü, daha anlamlı hale gelebiliyor. Size iyi geldi mi?
Tabii insan bir deşarj oluyor.
Ee, zengin çocukları e, biraz fazla şımarık oluyorlar.
Bravo. O konuya da değineyim.
Çok teşekkürler Ayfer Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel anlattınız.
Olmuyor değil mi? Ses gelmiyor şu an. Uçak geçiyor, problem var.
Ha, uçak sesi miydi o?
He, sen ne zannettin? Korktun mu deprem oluyor diye?
Hayır hayır. E, ne olduğunu anlamadım. Burada bir e, ben daha da derinden duyduğum için.
Ha, rezonansı gelmiştir şeyin, sesin.
E, evet. Ben Pınar Öğünç. Podbee Media ile hazırladığımız Sen Ben O yirmi beş Mayıs'ta tüm podcast platformlarında yayında.